Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber C# dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inheritance, yani miras alma işini öğreneceğiz. Ayrıca bugün arkadaşlar sizlerle beraber interface'lere de giriş yapacağız. Haydi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir kişi şeyimiz vardı. Burada property'lerimiz vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar inheritance, yani inheritance, miras, kısacası bunun ismi arkadaşlar miras alma. Şimdi miras alma derken ne? Şimdi sizden şunu istiyorum. Bizim burada kişi kısmı var. Şunu da bir silelim arkadaşlar. Kişi sınıfında bir diyelim. Okey diyelim arkadaşlar. Şu anda aslında boş bir proje açsak da yeterli. Şimdi arkadaşlar first bunu kapatıyorum. Hatta yeni bir proje oluşturalım. New project diyelim. Buradan console app veya şuraya console app .NET Framework seçiyorum. Buradan miras alma dedim. Yeni bir tane proje oluşturayım. Ayrıca şunu da şöyle yapabilirsiniz. Bakın şu an program birinci sırada miras almayı birinci sırada atıyorum. Miras almaya geliyorum. Şu anda burada main bloğundayım arkadaşlar. Şimdi miras alma. Evet, şimdi arkadaşlar nereden nasıl bir örnek yapsak onu düşünüyorum. Buradan arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Car diyelim. Bir araba. Public class car. Public car. Prop int id diyelim. Bu arabamızın bir ID'si olsun. Prop string name. Bu arabanın ismi. Prop string title. Başlığı olsun. Sadece bu üç özelliği olsun arkadaşlar. Tamam. Şimdi ise geliyorum. Benim bir tane şeyim olsun. Kendime özel bir arabam olsun. Özel car. Özel araba diyelim. Şimdi ben özel araba dediğim zaman bakın şimdi miras alma işi şöyle oluyor. Mesela ben geliyorum, iki tane nokta koyuyorum bu sınıfa. Car. Bu sınıf çağrıldığı zaman bu da gelecek. Şimdi ben mesela bu özel araba sınıfını çağırayım de. Mesela özel arabanın özel şeyleri olsun yani. Örneğin public string Örneğin string. Kategori ID'si de olsun arkadaşlar bu arada ek olarak kategori ID. Tamam mı? Şimdi program sayesinde ben özel arabayı çağırdığım zaman bakalım neler geliyormuş. Özel araba, özel araba dedim. Eşittir new özel araba. Bunun bir nesnesi oluşuyor. Özel araba nokta, bakın şu an kategori ID geliyor. Aa, ben şimdi gelip buraya iki nokta deyip diyorum ki sen car sınıfını da kendine referans et. Bu car sınıfı özellikler, ben car sınıfından miras aldığım için araba sınıfındaki özellikler de özel arabaya geliyor. Bakın şimdi. Nokta diyorum. Bakın bunlar da geliyor. Yani miras alma işi böyle işliyor. Ben buradan miras aldığım için bunun özellikleri otomatikman bana geliyor. Ben özel araba sınıfını türettiğim zaman. Olay bu kadar basit. Mesela özel araba nokta name eşittir. Bu bir örneğin Ahmet'in arabası olsun. Ahmet'in arabası özel araba nokta title eşittir. Modelini söyleyelim. Yüksek model. Yüksek model. Özel araba nokta ID'si de 1 olsun. ID'ye 1 verdim. Özel araba nokta kategori ID'si. Sallıyorum da 2 olsun. Şu ID'yi şuraya alalım. Sırası önemli bunların. Yani önemli değil de yani gene şey kategori ID'sine int to string. Ben buna string mi vermişim? Bak string vermişim. Int diyelim buna. Heh, düzeldi. Şimdi gelelim bunu bir yazalım. Yani normal car sınıfını türettiğim zaman car, araba, buna da normal araba diyelim. Normal araba işte new car. Normal araba nokta ID'si bu 2 olsun ID'si. Normal araba nokta name'i düşük model.
Normal araba nokta title. Title. Şunları karıştırdık. Title. Bu name'e örneğin Kerem'in arabası. Kerem'in arabası. Normal araba nokta. Bu sefer ne gelecek? Bu sefer bu kadar. Bitti. Ama şey neydi? Özel şey. Burada özel bir şey var. Kategori ID'si. Özel arabanın özel özelliği bu. Ben car sınıfı türettiğim için normalde burada car sınıfındaki şeyler yok. Ben oradan türettiğim için bunu çağırdığım zaman otomatik geliyor. Şimdi ise gelelim arkadaşlar. For each. Şöyle bir şey yapalım. Yani arasındaki fark bunlar arkadaşlar. Tamam mı? Var. Araba. Şunu. Şimdi şu anlık sadece ben şu özel araba klasını çağıracağım. Bunları boş verin. Yani şunu anlamanızı istiyorum bu derste. Özel arabanın, yani bunları çağırmamın nedeni car sınıfındaki şeyleri. Çünkü car sınıfından miras alması. Tek şu anda anlamanız gereken şey bu diye düşünüyorum arkadaşlar. 8 dakika olmuş. Şimdi bir for each döngüsü kuralım. Şimdi öncelikle bunu biz bir statik şeyden şeye geçelim artık. Şöyle bir şey yapalım. Car arabalar eşittir new car dedim. Şunu şöyle yapalım. Özel, pardon, şunu özel arabaya çevirelim. Özel araba. Şunu da şuraya da özel arabayı verelim. Sonra gelelim. Biz özel araba klasından bir araba veya direkt buraya biz var da koyabiliriz. Var. Araba in arabalar cv yani console write line id diyelim artı araba nokta id'si, şunadan 4 tane, sonra ne geliyor? Ad Araba nokta name. Başlık. Araba nokta title. Şimdi ise kategori ID. Kategori artı araba nokta kategori ID. Böyle diyelim. Şimdi bir tane daha özel araba ekleyelim. Orta model. Gelelim buraya. Sallıyorum 6'ya. Özel araba 1, bir tane daha parametre verelim. Özel araba 2 diyelim buraya da. Şimdi Ctrl F5 diyelim ve çalıştıralım programımızı. Bakın hepsi geldi. Yani bu şekilde özel arabanın daha çok inheritance'ın açıklaması budur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.